Başarı yolunda disiplin ve sorumluluk evi terk etme kararı almıştı. Diş fırçalarken suyu açık bırakma. Salondan en son kim çıktı, ışıklar neden açık ve makası neden yerine bırakmıyorsun gibi babasının uyarılarına dayanamıyordu. Sabah bir iş görüşmesine gidecek ve kabul edilirse aile evinden ayrılıp kedisine bir ev kiralayacaktı. Artık kendi hayatını yaşamak istiyordu. Sabah babası onu kapıda uğurladı. Dikkatli ol ve bütün soruları cevaplamaya çalış oğlum dedi. Görüşme adresine vardığında kapıda bekçi yoktu. Bahçe kapısı açıktı ama sürgülü kilidinin demiri dışarıdaydı. Giren çıkan herkes bu demire değiyordu. Hemen kilit sürgüsünü geri çekti ve içeriye girdi. Bahçede bir hortum suyunu boşa akıtıyordu. Onu aldı ve sulasın diye bir ağacın dibine bıraktı. Bir avluya girdi, duvar dibinde boşa çalışan bir vantilatör gördü. Gayri ihtiyari bir hareketle vantilatörü kapattığını fark etti. Artık huyu nefsine galip geliyordu. Kendisini tuhaf hissetti. Oradan küçük bir odaya girdi. Üzerindeki okla görüşme salonuna giderken yazan bir kağıt ters bir şekilde asılı duruyordu. Kağıdı düzeltip görüşme salonuna girdiğinde diğer adaylar oturmuş sıralarını bekliyorlardı. Salonun ışıkları açıktı ve günün ışığı yeterince her yeri aydınlatıyordu. Aldırmak istemedi fakat babasının sesini duyar gibi oldu, sanki "Kapatın bu ışıkları" diyordu. Bu ses dikkatini dağıtıyordu. Duramadı, hemen gidip ışıkları kapattı ve sırasını beklemek için bir kenara oturdu. Sırası geldiğinde görüşme odasına çağrıldı. Masanın öbür tarafında oturan kişi evraklarını istedi. Diplomalarını inceledikten sonra işe ne zaman başlayabileceğini sordu. Bunu bir tuzak saydı ve imtihanın bir parçası olmalı dedi kendi kendine. Ne cevap vereceğini bilemedi. Tedirginliği yüzüne yansımaya başladı. Karşısındaki adam, "Neyi düşünüyorsunuz?" diye sordu. Biz burada kimseye soru sormadık. Adayları cevaplarıyla değil, davranışlarıyla değerlendirmek istedik. Adaylardan hiçbiri senin gibi davranmadı. Bahçe girişinden itibaren herkesi izledik. Açık sürgü kilidi, boşa akan su, vantilatör, ışıkları ve ters kağıt hepsi imtihanın birer aşamasıydı. Bu sınavı başarılı bir şekilde sadece sen geçtin. Yeni işin hayırlı olsun. Babasının disiplini ve sürekli ikazlarına kızması geldi aklına ve ondan pişmanlık duydu. Bu işi sadece disiplinle kazandığını anladı. Eve çok mutlu döndü. Başarının yolu kaç soruyu cevapladığınız değil, disiplin ve çevremize gösterdiğimiz sorumluluktan geçer.